Arkadaşlar nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Çok şükür biz de iyiyiz. Nefes alıyoruz yani. Ben böyle işte. Bugün de dedim hem eko gününden konuşayım. Hem de çiçeklerimi göstereyim. Açan kaktüslerimi göstereyim. Yeni kaktüslerimi açmış. Hep beraber bakalım yani. Kısa mı büyük mü bilmiyorum ama bir video çekmeyi düşündüm yani. İşte böyle arkadaşlar. Eko günüm iyi geçti mi geçti. Eğlendim mi eğlendim. Dediğim güldüm bayağı bir gün. Bütün günü böyle çok zamanımız çok hızlı geçti yani. Bütün 12 saat orada olduk. Sabah 6'dan saat 7.30 idi galiba biz geldiğimizde. 12 saat falan oldu. Çok güzel eğlendik. Çok güzel dedik, güldük. Dedik, güldük. Çiçek satışı oldu mu demek olar olmadı. Ancak ki harçladığımız paraları çıxardabildik o kadar. Fazla bir şey yok. Bir de bu şeydi. İnsanlar hep söylüyordu ya, ay çiçek sat alalım, ay çiçek sat alalım. Hep çiçek alıyorsun, hep çiçek alıyorsun. Biraz bundan sat da alalım, alalım. Yemin ederim o söyleyenler var ya, gelip uzaktan bakıp geçirdiler, yaklaşmırdılar belə. Yani onu demek isterim ki arkadaşlar, kimsenin lafına umursamayın. Çiçeği alırsınız, ne edirsiniz, kendinize alırsınız. İnsanların bilsə ki, güya ki məsləhət vermək istəyirlər ha, ağızlarından güzelcə yapıştırın getsin. Güzelcə cavablarını verin. Çok güzel cavablarını verin. Bir de gəlib boş-boş sizə sözlər söyləməsinlər. Sanki dədələrinin cibindən alırıq. Sizə nə alırıq, nə edirik. Böyle işte. Yani onu demək istedim. Bir de bu güzellerimi çekim size. Harikadılar, çok güzeldiler. Bu sene istediğim gibi açmadılar ama yine de güzeller. Fazla suyu sevmirlər. Her defasında söylüyorum arkadaşlar. Sabahtan akşama güneş görürler. Sabahtan akşama. Böyle kesintisiz. Bütün yazın sıcağını yiyirler. Çok güzeldi değil mi arkadaşlar? Harikadır. Harika. Ay Allah. Ay Allah, sen bana sabır ver. Ay bala, ayna durun. Ayna durun. Uzaklaşın. Estağfurullah. Buna bak, bu da geldi ayağımın altına girdi. Rədd olun. Ay, diken battı bana. Of, her yer dikendi arkadaşlar. Her yer dikendi.
Bak bu kadarı bende çıktı. Bu yavrular bende çıktı. Bu da yavru bende çıktı. Sonra burada ne göstereceğim? Bunun yavrularına bakın. Görün ne kadar yavru vermiş. Bu da uzanan bir türdür. Sütun kaktüsü. Bu da sütun kaktüsü. Bunlar zaten biliyorsunuz. <clears throat> Bu da sütündü. Bu ikisi de sütündü. Bu da sütündü. Bu da sütündü biliyorsunuz arkadaşlar. Sevme, sevme. Aşksız bir yaşamak. Bunun da altından bayağı yavrular vermiş. Bunları buradan çıxartmam. Əziyyətimə dəydi mi dəymədi arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Boşuna əziyyət. Mən anlamıram. Mənim bu kaktüslərim niyə kökündən çürüyür. Ah, evet bu da çürümüş. Yoxsa yox. Ama eğilmiş. Anlamadım. Eğilmiş. Gedim kaktüslərimi çəkeyim size. Değdi mi o uğraşıma, o zahmetime değdi mi değmedi. Boşuna. Ama bir günüm en azından dedim güldüm. Bir günüm deyib gülerek geçti. Bir günümde eğlendik. Buna göre değdi. O kadar. Başka işte. Çocuklarım eğlendi bütün günü. Zaten evde oturacaktım. Ne yapacaktım? Hiç ne. Evde oturacaktım. Çocuklarımla beraber eğlendik. O kadar. Böyle kaktüslerim açıyorlar arkadaşlar. Hep söylüyorum arkadaşlar, yaşadığınız yere uygun çiçekler ekin. Boşuna hem para, zaman, uğraş yapmayın. Mesela benim önceki çiçeklerim hepsi gitti maalesef. Çünkü benim buraya uygun değildiler. Bunlar öğlen sonra açılır. Bunlar öğlen sonra açılırlar arkadaşlar. Bunlar bak bu beyaz açacak. Öğlen sonra. Şimdi açanlar var. Öğlen açanlar var. Bunun güzelliğine bakın. Allah'ım çok güzel. Yılan kaktüsü bu. Bakın salyangozlar ne kadar yemiş. Ama çok güzeldi. Bunun küçük şortunu çekin paylaşın. Arkadaşlar short videolarımı da izleyin. Çiçekten böcekten orada bir yorum atın. Bunlar yılan kaktüslerim. Baya bir yılan türüm var. Hepsi açmaya başladılar. Ay bu kaktüsün hayranıyım. Burada gene karıncalar yuva salmış. Kaktüslerin toprağında. Bakın yuva salmış. Yuva salmış. Yuva salmış. Hepsini götürüm. Çoxlu suluyum. Çıxsınlar getsinler. Tarçına gəlirlər arkadaşlar. Hepsini denedim. Tarçına gəlirlər.
Bu da yılan kaktüsü, görüyor musunuz? Farklı açır. Bu yılan kaktüslerin hepsini şeyini kaktüs kızdan Pınar Hanım'dan almışım. Yani haberiniz olsun arkadaşlar. Alabilirsiniz ondan. Çok güzeldi bakın. Aşkım, annem. Bunun baya bir çeşidini almışım yani Pınar Hanım'dan. Sarısı, beyazı. Bu ne renk açır bilmiyorum. Bu da açsın, buna da bakak. Bunları bu da şey olmuş. Bu da karıncalanmış. Bu da öğlen sonrası açır. Ama çok güzel sarı sarı. Geçen sene de çok çekmiştim ben bunu. Şimdi yine çekeceğim. Öğlen sonrası çekeceğim arkadaşlar. Hep beraber bakalım. Arkadaşlar o kadar güzeldiler. Dolu dolu saksılar dolu dolu. Alan yok idi. Alan yoktu. Ama gelip benden hepsi değiller. O almadıkları var ya, beğenmedikleri. Hepsini gelip istəyirlər bəndən. Bunu şey bana yollamıştı. Sarıyla bunu İnci Hanım, İncilay abla yollamış bana bunu. Bundan şeyde bir tek var. Ayşe abla da bir demlik kaktüste. O da söyledi. Dedi ki dedi bundan başka bir kimdeyse de görmemişim. Çok güzeldi değil mi? Bundan iki saksı elədim ben. İki saksı artırdım. Bir saksı da artırdım. Çok güzelsin aşkım. Çok güzel açır. Bugün çok güzel açacak ve paylaşım yapacağım arkadaşlar. Bakmayı unutmayın. Evet, Pınar Hanım'dan almışım. Üstü tomurcukla doludur. Çok güzeller. Bence buranın çok güneş vurmur ona göre. Ya da ki biraz öğlene doğru daha çok açacaklar. Çok güzeller. Aşklarım, yaşadığınız yere uygun çiçeği alın arkadaşlar. Sıcak memlekette soğuk seven çiçeği ekersinizse benim gibi hepsi bir yazın hepsi gider. Ve elinizde içine kalmaz. Soğuk memlekette kaktüs ekersinizse hepsi gider. Elinizde gene hiçine kalmaz. Boşuna uğraş yapmış olursunuz yani. Zamanınız gider. Öğlen sonrası açacak arkadaşlar. Öğlen sonrası açacak. Şimdi açanlar da öğlen sonrası kapanır. Ona göre de şimdikileri de çekirəm ki öğlen sonrası da şey olsun. Öğlen sonrası da öğlen onları da küçük küçük short çekip paylaşırım. Güzelliğe bakın. Geçen sene Pınar Hanım'dan almıştım. Bunu 450'ye mi kaça mı almıştım? Bakın kocaman. Ve bir tane de yavru verdi bu sene.
İşte sıcak memlekete sıcak şey. Soğuk memlekete de soğuk. Ay çok güzelsin annem. Vallahi harikasın. Harika ötesi yani. Ay çok güzeldi. Ben bunu böyle öne koyayım. Bence öne koyarım. Ön kapağı. Buna bak. Aman bundan var mıymış ki benim? Ay bu kızdan var mıymış? Aman Allah'ım. Çok güzelsin annem. Sen açtın mı bana? Sen anneni mutlu mu etmeye çalışırsan annem? Aşkım sen anneni mutlu mu etmeye çalışırsan? Ay bu çok güzel açır. Bunun rengi çok güzeldi. Çok. Bunun da. Bakın yeni açmış. Seviliyorlar ya bu türler seviliyorlar. Açan kaktüsleri seviyorum. Bence herkes sevir. Keş bunlar tohum olaydı. Aa, yine açacak. Gece açtı bunlar. Görmedim. Bence bunlar şey oldu, tohuma durdular. Bakın ben uykudan kalkıp, yok uykudan kalktığımda sabahleyin idi. Çocukları okula yolluyordum. Erken kalkmıştım. Demek ki ben kalkana kadar arılar işin görmüş. Baksana tozlanmışlar. Görüyor musunuz? İki tane gene çiçeği açacak. Onu ben o zaman onları güdüm güdüm çekeyim. Görüm. Hem siz görün hem ben görüm. Hep beraber görelim. Ay çok güzelsiniz aşkım. Başka nerede var idi? Bak bunlar da öğlen sonra saçacak. Bunun da üstünde tomurcuk var. İşte tomurcuk var. Sanki bu da tohuma durmuş ha. Yok durmamış. Bakın tohum yığmamış. Maalesef. 3 günde açar. Bugün yəqin ki kapanacak. Bunların küçük şortlarını çekim. Allah. Bak bunu da İncilay abla yollamıştı. Ben söylerim ya, benim ne olacak? Hayatımda tek bir defa bir kişiye dedim ki benim Instagram kanalımı söyle. O da bilmirəm ya niye söyledim. Ben kimseye söylemem. Asla söylemem. Onu da hakikaten de hiç yəqin ki yaşlı bir bayanıydı. Düşündüm ki ne bileyim dünyada fazla gözü yoktu. Öyle düşündüm. Düşündüm ki yani yaşlı bir bayanıydı, okumuş bir bayanıydı, dünya görüşlüydü. Öyle düşündüm yani. Düşündüm ki ne olacak sanki buna desem, kendi kalbimle götürdüm. Dedim benim Instagram, o zaman Instagram'ım yeniydi. Dedim benim Instagram hesabımı reklam edebilir misiniz? Söyleyebilir misiniz? Veyahut da ki linkimi paylaşabilir misiniz? O giden gitti. Dedi tamam yaparım. Öylesine çıktı gitti. <laughs> Yok oldu. Ne beğendi ne bir şey yaptı Instagram'ımı. Başkalarının ama hep görüyorum beğenir. Öyle işte arkadaşlar ama benim umurumda değil. Ben sevdiğim insanların hepsini söylerim. Vallahi ne olacak sanki.
Yerimi mi dar edecek? Yoksa benim milyonlar kazanan benim milyonlarımı mı şey edecek? Ona ne deyilir? Elimden alacak. Bana rekabet mi gelecek? Yok. Bakan bakır. Herkes herkesi isteyen bakır yani. Zaten para mı kazanan? Para falan kazandığım da yok. Ona göre de boş ver geçsin. Bir para kazansak da herkes kendi parasını yer. Böyle arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bakın bakın çiçeklerin üstüne çıkır. Görürsünüz. Hiçbir şeyim kalmaz bunun elinden. Hiçbir şeyim. Hoş! Hoş! Git git git. Vurdum ama iyi yaptım ha. O içimden geldi. Yemin ederim içimden geldi. Ama ne vurdum? Hafifçe yavaşça vurdum başından. Hafifçe getirdim attım buraya. Hiçbir değeri yok imiş arkadaşlar. Heç kim. Ama gelip böyle şey hemen istəyirlər. Böyle poşet poşet doldurup məndən çiçək gedirlər. Hələ bilirlər, edirlər ki, səndən gələcəm çiçək almağa. Çiçək almağa gələcəm. Yüzsüzlüyə bax. Ama söyleyeyim arkadaşlar, en azından bilsinler ki her şeyin farkındayım. Biliyorum ki de bakırlar. YouTube kanalıma da, Instagram'ıma da bakırlar. En azından bilsinler her şeyin farkındayım ama sadece ben insan şey eləmək istəmirəm. Kötü yapmak istemiyorum. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Abone olsanız da beni gene mutlu edirsiniz. Aboneliklerimiz ücretsizdir. Rahatlıkla abone olabilirsiniz.